Lan benim saçım gitti.
Ben öldüm.
Öldüm. Ben de senin yüzünden. Bak yüz elli beşi ararım.
Ay bu araba olmasın bu sefer. Gelin gelin size güçlü bir araba göstereceğim.
Tam bu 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 bu.
Size çok güçlü bir araba göstereceğim.
Bu.
Çabuk buna çıkın, buna çıkın.
<laughs>
Bu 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 garip araba.
Benim
Baksana dönüyorum.
Lan neredesin?
Fuck you yapıyorum.
Ha buradasın.
Taksi çağırdılar üzerime, araba bozuldu.
Dokuz. <laughs> Taksi. Taksi. Taksiyim ben. Gel lan taksiye. Seni götüreyim nereye istiyorsan.
Hadi bu sefer de sen götür.
Tamam çok iyi süreceğim bak.
Herkes emniyet kemerlerini bağladı mı?
Şimdi ben çok güzel süreceğim.
Hayır, polis bağlamamış, dur.
Ben çok güzel süreceğim şimdi.
Ne kadar güzel sürüyorsun. Sen bir daha sakın da araba sürme, tamam mı? Ehliyeti nereden aldın? Kasaptan mı?
Yok bakkalcı abiden.
<laughs> Oha, ben hala yaşıyorum ve kolum bacağım yok.
<laughs>
Ve araba da kırıldı biliyor musun?
Yok katlanmak gerek.
Arabadan eser kalmadı.
Seni çok çok özledim.
Öldüm.
Arkadaşım eşek.
Hadi buna binelim, buna binelim.
Bu da binin lan.
Tekerleğini nasıl çevireceğim ben?
Lan sen ne ara bindin? Ya dur!
Tekerleği.
Yavaş be.
Neyse ben de geldim. Atladım direkt. Gel buna binelim, buna binelim, buna binelim, buna binelim, buna binelim.
Tamam ben söz ben yapacağım hadi ne? Ya. Sen sanki çok güzel sürüyorsun.
Evet.
He.
Bak şimdi taktiğimi anlayacaksın.
Ehliyeti nereden aldın kardeşim?
Taktiğimi anlayacaksın.
Ehliyeti nereden aldın kardeşim?
Ev yaşamaktan. Hala yaşıyorum biliyor musun?
Sen arabadasın. Ben ise taşların oradayım ya.
Evet, araba araba aşırıya gidiyor. Sen arabadan at.
Oha ne oluyor? Lan araba geçiyor üstümden.
Sana bir haber vereyim mi? Ben oyunu bitirdim.
Gerçekten mi? Sonunda ne var?
Evet, kazandım.
Ne var sonunda?
Sonunda hayal kırıklığı uğruyorsun. Bu hani dokuz yüz doksan dokuz çok zor kaydıraklar var ya.
He o mu?
Onunki gibi yol var.
Lan bin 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 bin. Kanada arabası.
Şey öldüm.
Ben bindim. Ben bindim arabaya.
Beraber gidelim ya ama ben tek başıma sona gitmek istemiyorum. Çünkü ay, aboneler sonu göremedi.
Ben bindim.
Sen gittin mi?
Ben bindim ben. Bu deli arabaya bindim.
Dev kamyona.
Lan düşüyoruz. Ben ölmedim.
Dev kamyona mı bindin?
Oha ölmedim, hala ölmüyorum. Ana Allah be. <laughs> Lan beni görmeliydin. Videoyu görünce şey izleyince görürsün. Bak araba araba bak şöyle geldi. Sonra bir takla attı. Beni dışarı uçurdu.
Sence ne oynayalım? Ay ne araba? Hangi arabaya binelim daha doğrusu?
Aa, güzel bir araba.
Evet, iki saniye sonra geliyormuş. Çok değerli bir araba.
Yaşasın.
Tekerleğinden çık, tekerleğine çık, tekerleğinden çık.
Ben de süreceğim, ben süreceğim.
Ben süreceğim ama ben çağırdım.
Tamam hadi hadi koş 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 öleceğim.
Dur!
Ya geri zekalı.
Mal mısın?
Ya sen de bin. Allah Allah.
E ben süreceğim diyorum. Benim, ben çıkardım.
Tamam hadi hadi ben çıkarayım, sen de şey yap. Oyunun sonuna geliyorum.
Şimdi otuz saniye bekleyeceğiz.
Allah belamı versin. Keşke Poyraz'ı dinleyip Poyraz'a verseydim arabayı. Uçuruma düştüm.
Sen beni kötü belledin artık. Haklısın da.
Hadi neyse hadi hadi.
Tekiyim ama Allah benim belamı versin, ben kimseyi öldürmedim ya.
Bu...
on dokuz saniye bekleyeceğiz.
Ana bununla kendimi resetliyormuşum. Bunda ne oluyor?
on iki, on bir, on, dokuz.
Ha böyle oturuyorum. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç.
Herkes burada.
Herkes bekliyor burada.
Tam bir su ver bari. Bak
Geldi.
Geldi bin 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 bin. Sen sür hadi. Birisi bindi, başkası bindi.
Boş ver, şimdi düşeceğiz.
He düşeceğiz he he.
<laughs>
Ne oldu sana? Geberdin mi? Ben sona gidiyorum.
Yaşıyorum da çok iyi.
Ben şu an oyunun sonuna gidiyorum.
Her gün gelip
Nehir bitirin artık hadi.
İnşallah geliriz. Oha gittik.
Gittim. Oyunun sonundayım.
İtiraf ederim dersen
Gel. Göster abonelerimize oyunun sonunu.
Çık lan. Oha. Lan o gö göbekte şey var.
Sana kötü bir haber vereyim mi?
Göbekte bir tane yere oturuyorsun. Bir yere oturuyorsun.
Yeter artık, kapat.
Geberiyorsun sonra da.
Cevapsızlığını görürse baban arar zaten seni. Ama şimdi çoktan gelmesi lazımdı.
Ha sen yine mi öldün?
Yok ölmedim ben. Yaşıyorum hala.
Hayır yani gelemiyorsa da arardı. Anneciğim şarjı bitti belki, takamadı bir
Şeyde misin peki?
Ben şeydeyim.
yere.
Bitirme yerindeyim ben.
Dün gece babam nerede kaldı?
De ben seni göremedim diye reset attım.
Ne düşünüyorsun? Kocaman adam babam.
Ben res şey uçtum ben uçtum.
Kalmıştır bir yerde.
Bir şey beni uçurdu.
Ama polis mi aradı?
Peki ya şu anda kazananlar yerinde misin?
Bilmiyorum ki.
Evet. Bana başarı diledi oyun.
Bilmiyorum.
Dedi ki bir şey bir şey diledi işte.
Belki polisler almıştır onu.
İngilizcem yok anla.
Sorgulamak için. Öyle olsa bırakmazlardı.
Vallahi ben de tek ben de tekrar tek başıma ge- gelmeye çalışıyorum oraya.
Dün çıktı daha. Bence kesin bir şey oldu babama.
Ay bir tane yüz seçeyim şuradan. Bu yüz, bu yüzü istiyorum.
Beni korkutma, gözünü seveyim.
Aa seçtim, çok tatlı oldum he.
Olduğunu söyledim ben.
Küçük adam.
Anneciğim bak şöyle yapalım. Ben seni anneannene bırakayım.
Geldim mi?
Tamam mı? Sonra da gideyim emniyete.
Dur geleceğim geleceğim hile buldum.
Babanı bir sorayım. Tamam.
Ne buldun?
Tamam ye ama yemeğini artık.
Arabada değilim ama oturuyorum, hızlıca gidiyor, ondan sonra hemen ayağa kalkıyorum taşa çarpmada.
Kaç like'da yüzümü yüzünü gösterirsin? Ya ya, ya ben. Ben bir
Ben yüzümü gösterdim zaten. Benim abonelerim benim yüzümü bilir.
İlyas.
e sen benim abonelerim de seni bilmiyor işte.
Bak haklıyken haksız duruma düşeceksin benden
Hı.
Neyin gözlüğü var, hadi bir ipucu olsun.
söylemesi. Ya tamam çok ağır bir şey yaşadınız ama vallahi günahımı alıyorsun ya.
Yüzünü sormayın ama.
Gözlüğüm var, hangi renk olduğunu söyleyebilirsin.
Yüzünü söylemem ama
Ya bu kadar da kul hakkına girer.
Hangi renk olduğunu?
sadece gö-
Hangi renk?
gözlüğünü söyleyemem. Tabii orayı, onu söyleyemem.
Ya gözlüğüm hangi renk onu söyle.
Allah sana da ailene de sabırlar versin inşallah.
Tamam işte onu söylemeyeyim. O da sürpriz olsun.
Tamam. <laughs> Tam tersi.
Ama bak bir de kızım var.
Gözlüğümün eski renginin tam tersi.
Ne yapacaksın, yalnız mı bırakacaksın?
Evet.
Bak benim çocuğum da babasız kalacak.
Azıcık şuna beton dökelim.
Besledim. Ulan çocuklara olacak, çocuklara. Kes lan!
Poyraz'ın saçı da böyle şey yaptım mı, sirkeledim mi saçını bozulmaz.
Ben yüzümü gösterdim.
Burada kendini kurtarmak için duygu sömürüsü yapma bana.
Boşuna söyleme.
Ne alakası var be?
Emir X X bilen benim yüzümü de bilir.
Benim şu an en çok kafama ne takılıyor biliyor musun?
Ben tramboline biniyorum.
Çocuğa bugün geleceğimi söyledim bak.
Ben de garip garip yüzler buldum.
Oy. Ben uçuyorum havada.
Üzülecek çocuk ya.
Geberme taktiği nasıl olur? İşte böyle olur.
Ben çocuğuma bugüne kadar doğru dürüst babalık yapamadım.
Ya öldü mü?
Ölmedim.
Onu zaten biliyoruz.
Ölmedim. Sadece uçma yolunu öğreniyorum.
Niye olduğunu biliyor musun? Bilmiyorum.
Bir, iki, üç.
Bilmek de istemiyorum.
Freddy geldi.
Oha, roket varmış.
Uçak mı var?
Benim babam manyağın tekiydi çünkü.
Roket, roket.
Vallahi.
Uzay roketi. Binme.
Sen böyle varile bağladın ya beni.
Tamam. Bir, iki, Freddy geldi.
O da bir ağaca bağlamıştı.
Üç, dört, boku yediniz.
Köyde bir evimiz vardı.
<laughs>
Böyle yedi yaşlarında falandım işte.
Ben senden bir milyon kat daha hızlıyım bak.
Ya bütün gün ağaca bağlı kaldım ya.
Oha, onu nereden aldın?
Allah.
Burada da parkur varmış.
Böyle karanlığın içinden
Şu şeyden aldım.
Ha buradan.
kurtların sesini duydum. O küçücük halimle neredeyse.
Şuna basayım, durun lan bir şey.
Ben azıcık hızlı yapacağım. Çok abartmayacağım.
Ulan bütün gece öldüm mü kaldım mı
Ben çok hızlı.
Oha, uçan halı var.
sokağını kontrol bile etmedim.
Uçan halı mı var? Lan nerede?
Evet.
Uçan halı nerede? Heh.
Burada. Bak.
Niye ağaca bağladın sormayacak mısın?
Bak burada.
Aldım aldım. Üç tane aldım. Ya bunun...
Ben iki tane aldım. Tamam, bunda bundan sonra bir milyon kez parkur bitirip tekrar başlarız.
Bayramlık ayakkabıyı Arife'den bir gün önce giydim diye. Ayakkabı kirlendi diye ya.
Ya ben diğer videomuzun şey olmasını istiyorum. Hani böyle bloklar var ya, şans bloğu.
Bunun gibi daha neler neler.
O olmasını istiyorum da.
Milleti dövmeler, küfretmeler.
Olmaz ki o da.
Tamam, çeke çekeriz.
Manyak ya. Vallahi manyaktı. İşte ben babalığı öyle manyak bir adamdan öğrendim biliyorsun.
Aslında o da komik lan. Komik kelime buluruz.
Ya. Böyle dövmek, kızmak, küfretmek,
Oha, V P olan bir yerdeyim sandım.
Bu arada biz oynayabileceğimiz oyunlar önerirseniz tabii oynamayı deneriz.
ceza vermek. Ben babalığı böyle bildim hep. Çocuğumu sert yetiştireyim dedim.
Evet. Ama sakın
Deneriz tabii tek.
Sert olsun ki dışarıda üzülmesin.
tabii inşallah Minecraft demezler.
Kafaya bak. Ama yok ya. Bak bundan sonra var ya,
Çünkü
Öyle derler.
çocuğuma erkek olmayı değil, mutlu olmayı
Minecraft çekiyoruz.
Oha gel acil gel. Şeye binelim, uzay maketine, maketine.
Tamam dur dur koş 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 koş. Ayleyna limon.
Hadi binelim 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 bin.
Dur lan. Lan binemiyorum, bir şeye sıkıştın.
Kanka sadece binecekti, kırmayacak.
Bir şeye sıkıştı. Lan burada cam.
Cam burası.
Burada cam var. Ama nereden biniyoruz?
Aşağı.
Aa burada burada.
Boş ver, bir dahakinde bineriz.
Nehir bitirin artık.
Aa bir dahaki gelmiş, arkadaki gelmiş.
Koş koş oraya koş.
Gel yanıma gel, zıplıyorum ya, zıplıyorum ya.
Gördüm gördüm gördüm.
kırk dört saniye bekle, kırk iki saniye sonra buraya bas.
Tamam. Alayına limon. Benim adım Leon. Vereceğim alayına limon.
Oha uçan halı iki, gerçek uçan halı.
Dur lan ben de geleceğim. Sen bak oraya.
Dur sen dur orada bir saniye.
Ya dur ya sen or...
Ay yok, sürülmüyor, sürülmüyor. Sadece bilgisayarda sürülüyor.
Çocuklar bir iki güne kadar yakalar o.
on altı saniye kalmış.
Çocuğun annesi yaşıyor mu?
on iki, on bir, on, dokuz, sekiz,
Bu konuşmuş bak bu.
As.
yedi. Çok heyecanlıyım.
Altı. Birisi geldi.
Sanki uzaya çıkacağız.
Hadi hadi uzaya çıkacağız. Uzaya çıkacağız.
Görecektim onu.
Bir, koş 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 koş.
Lan!
Kıtlık var.
Ya gitti ya.
Ben bindim ben. Lan çok garip yerlere gidiyoruz.
Ben nasıl bulabilirim onu?
Allah kolaylık versin canım.
Ben aşağı atladım oğlum. Oha! Bizi çok kötü bir yere götürecek. Çok iyi bir yere götürecekmiş.
Ben de bindim rokete.
Buluttan yapılma bir şey gördüm ama hemen aşağı atladım geldi.
Biber gazı.
Neyse hadi gel gel. Oh!
Koş koş koş.
Kadın geldi. Tuğrul Yalçınkaya'nın
Bindim bindim vallahi bindim bu sefer.
Bir otur otur bir yere.
Oturdum.
Daha dün sanmadık mı biz bu adamı ya?
Bismillahirrahmanirrahim.
Halıyı eline al, uçan halıyı eline al.
Ha.
Bir arkadaşım.
Evet bizi buraya götürecek işte.
Hatırladım, konuşmuştuk. Buyur, buyur.
Neyse videoyu artık bitirelim. on bir dakika olmuş.
Uçan halıyı inşallah.
on bir dakika olmuş.
Dur. Dur dur. Nereye gideceğiz?
O zaman sırrımızı saklamıştınız.
Hadi bakalım.
Bir yere gitmeyeceğiz ki.
Buna, buna birisi sürüyor bence. Oha düşüyorum.
Neden Tuğrul'un kayıp olduğunu düşündünüz?
Lan ben çıkamıyorum.
Dün bana gelecekti, gelmedi.
Geldim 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 geldim.
Hapis oldum ben.
Tekrar geldim.
Ben hapis oldum burada.
Kal orada, ben de geldim.
Neyse artık bitirelim. Uçarak bitirelim.
Hayır, sadece o değil tabii ki. Yani
Evet mutsuz günler. Helikopteri durdurdum bu arada. Herkese mutsuz günler.
Hadi şimdi bırakalım. Uçuyoruz. Güle güle.